Evet, öncelikle Milletvekilimiz Sayın Osman Boyraz ve ilçe başkanımız ve bölgemizin muhtarlarıyla bir aradayız. Yaklaşık 6 tane köyümüzü ilgilendiren ciddi bir sorundu ulaşımla ilgili. Bu bağlantı yolu, bu kavşak düzenlemesiyle ilgili var olan bir sorunu çok şükür bugün hükümetimiz, Ulaştırma Bakanlığımız sayesinde çözdük, çözüyoruz. Ben burada huzurlarınızda Sayın Vekilimize de teşekkür etmek istiyorum. Bakanlığımıza teşekkür etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. Bölgemizi ilgilendiren önemli bir sorun. Çünkü bağlantıda problem olduğu için, ulaşımda problem olduğu için vatandaşlarımız buradan gidiş gelişlerde ciddi sıkıntı yaşıyordu. Uzun yıllardan beri bizden talep edilen, muhtarlarımızın ve bölge sakinlerinin talep ettiği bir yoldu. Çok şükür bugün yaklaşık 10 gün sonra burayı hizmete açmış olacağız. Gördüğünüz gibi asfaltı da serilmek suretiyle, bağlantı yolunun açılması suretiyle ulaşım aksı da tamamlanmış olacak. Yaklaşık 3300 ton asfalt serildi. Maliyeti de 6 milyon lira civarında, 6-7 milyon lira civarında bir maliyeti var. 600 metrede uzunluğu var. Dolayısıyla bu anlamda emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızla bir araya geldiğimizde Sayın Bakanımızdan bu sıkıntıları, bu talepleri iletmiştik. Kendisi de hızlı bir şekilde talimat vermek suretiyle İlgili bürokrat arkadaşlarımızın da gayretleriyle bu yolda inşallah 10 gün sonra hizmete açılmış olacak. Buradaki bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza da hayırlı olsun, bölge sakinlerimize de hayırlı olsun. Koydu. Mevcut olan, var olan yolda gidiş gelişli yol olduğu için, bölünmüş yol olduğu için dolayısıyla İstanbul'dan gelen vatandaşların köye ulaşımı noktasında ciddi sorunlar yaşanıyordu. Zaten bu işin başlangıç noktası da bu oldu. Dolayısıyla yaşlı vatandaşlarımız var, çoluk çocuklarımız var. Yoldan karşıdan karşıya geçişle ilgili oldukça zorluklar yaşanıyordu. Dolayısıyla bu anlamda bu yapılmış olan bu düzenlemeyle, açılan yeni alternatif yolla, kavşak düzenlemesiyle bu mağduriyet ortadan kaldırılmış olacak. Yol kısalmış olacak. Vatandaşlarımızın bu anlamdaki ulaşımı kolaylık sağlamış olacak. İlçe başkanımız da sağ olsun bu süreçlerin yakın takipçisiydi. O da bizimle beraber gerek Ankara sürecinde gerek bakanlık sürecinde birlikte Sayın Vekilimizin himayelerinde Ulaştırma Bakanımız olmak üzere bakanlıktaki bu işlemleri birlikte yürüttük. Sağ olsun. Onun da emeği, onun da gayreti, onun da mücadelesi yadsınamaz. Ben ona da teşekkürlerimi iletiyorum.
Zaman zaman buraya Şile'ye yapmış olduğumuz ziyaretlerde Şile halkımızın ihtiyaçlarını yerinde dinleyip ilgili bakanlıklarla görüşmelerimiz neticesinde burada yaşayan halkımızın yaşamını kolaylaştırmak, hizmeti de daha kolay bir şekilde sunabilmek adına ilgili görüşmeleri yapıyoruz ve bu görüşmelerin neticesinde de bugün burada uzun yıllardır ihmal edilmiş kalmış bir hizmetin yapılmasına da hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bu noktada emek veren, alın terini, samimiyetini seferber edip günlerce burada çalışan şantiye şefinden mühendisine, teknisyeninden teknikerine, işçisine teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza bir kez daha özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle yereldeki vatandaşımızın sorunlarını çözme noktasında kendi gayretleriyle bütün sorunları çözüyor. Ayrıca kendi gayretinin yetişmediği yerde ilgili bakanlıklarla da vatandaşlarımızın sorunlarını oraya getiriyoruz ve orada da çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz. Şile İstanbul'un en nadide, en güzel yerlerinden biri. Burada sadece 40 bin, 50 bin yaşayan bir vatandaşı olarak görmemek lazım. Yaklaşık 300 bin kişinin yaşadığı, yazın da milyonlarca kişinin de buraya akın ettiği bir destinasyon. Dolayısıyla da buraya her türlü hizmeti yapmak bizim için de bir mutluluk vesilesi. Ben tekraren bu hizmetin yapılmasında o gün Sayın Başkanımızla bakanımıza gidip bu durumu ifade ettiğimizde talimat vermesi, Cumhurbaşkanımızın da desteklemesiyle bugün burada güzel bir hizmetin yapılmasına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Şile halkına hayırlı olsun diyorum.
Kolaylık gelsin. 10 gün sonra iş bittikten sonra açılışı da ona göre birlikte yapacağız inşallah.
Alacağız efendim. Fotoğrafını alacağız. Başkanım biraz daha ileri doğru.